Efendim. Sayın Yargıç, bu bıçak Bihaan Pandey'e aittir. Bunun anlamı şudur. O gece oraya üçüncü bir kişi gelmiştir. Başka biri babama bıçakla saldırıp onu...
Hayır. Vay canına. Sayın Yargıç, kocası bir bıçakla saldırıyı yapıyor, eşi de o bıçağı değiştiriyor. Hanımefendi, burası mahkeme. Televizyon dizisi falan değil. Olanları öyle istediğiniz gibi değiştiremezsiniz. Siz gerçekten savunma mı yapıyorsunuz? Yoksa bir oyun mu oynuyorsunuz? Saçmalık bu.
Saçmalık değil Bay Atal. Gerçek bu Sayın Yargıç. Ayrıca kanıtımız da mevcut. Dün gece evde bulduğumuz bu bıçak. Bu Bihan'a aittir. Bunun içinde annemi... Demek istediğim Bayan Vasundhara Pandey'i ifade vermek üzere çağırmayı talep ediyorum.
İzin verilmiştir.
Teşekkür ederim. Bayan Pandey, bu bıçaklardan hangilerinin bizim evdeki bıçaklardan olduğunu söyleyebilir misiniz?
Bunlar.
Kesinlikle doğru. Şimdi mahkemeye bu bıçakları diğerlerinden nasıl ayırt ettiğinizi söyleyebilir misiniz acaba?
Pandilerin evindeki bütün bıçakların üzerine P harfi işlenmiştir.
Teşekkür ederim Bayan Pandey. Yerinize dönebilirsiniz. Sayın Yargıç, elinizde tuttuğunuz o bıçağın üstünde P harfi var. Bu bizim eve ait bir bıçaktır. Üstünde Bihaan Pandey'in parmak izleri de vardır. Sayın Yargıç, bir kez daha sizden başka bir bıçağı göstermek için izin istiyorum. Polisin olay gecesi bulduğu bıçağı göstereceğim. Teşekkür ederim. Bay Singh? Teşekkür ederim.
Sayın Yargıç, sizin de gördüğünüz gibi bu bıçağın üstüne P harfi işlenmemiş. Bunun anlamı da şudur. Bu bıçak bizim eve ait değildir. Yani Pandeylerin evine ait değildir. Böylece bu bıçağın aslında evin dışından geldiği kanıtlanmış oldu. Evin dışından bir kişi bu bıçakla geldi ve babamı bıçaklayarak öldürmeye çalıştı. Teşekkür ederim Sayın Yargıç.
Avukat Atal, siz bir şey söyleyecek misiniz?
Hayır Sayın Yargıç.
Mahkeme kimseyi sadece şüphelere dayanarak suçlu ilan edemez. Bu yüzden mahkeme kararını vermiştir. Polis bu davayı tekrar soruşturacak. Gerçek suçluyu bulacaktır. O zamana kadar Bihaan Pandey üzerindeki güvenlik tedbirleri kaldırılmıştır. Duruşma bugünlük bitmiştir.